Merhaba, ben Mustafa Eser. Mauri Maya Fırıncılık ve Ekmekçilik Teknik Ustasıyım. Bugün sizler ile birlikte Mauri Maya Ekmekçilik ve Fırıncılık Merkezimizde yeni üretmeye başlamış olduğumuz Mauri Anadolu Siyez miksimiz ile ekmek tarifi paylaşacağız. Siyez ekmeğimiz için gerekli olan malzemelerimiz Mauri Anadolu Siyez Ekmek Miksi, maya, su ve tuz. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Siyez buğdayı ilk olarak 10.000 yıl önce Yakın Doğu'da tespit edilmiş olup günümüz buğdayın atasıdır. Siyez buğdayı yüksek yağ ve düşük glisemik indekse sahiptir. Bu ürünümüze unlu mamuller, fırınlar ve bayilerimiz aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek dileğiyle.